Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Koç burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle Haziran ayı içerisinde bir aylık süreçte iş hayatınız, aşk hayatınız, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım sevgili arkadaşlarım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum sevgili Koç burçları. Efendim şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım. Önce sağlık diyelim efendim, ardından iş diyelim sevgili Koç burçları için, ardından da efendim aşk diyelim. Evet sevgili Koç burçları, Haziran ayı içerisinde efendim sağlığınız yerinde olacak. yüzde altmış, yüzde yetmiş civarı sağlık olarak kendinizi iyi hissedeceksiniz. Enerjiniz yüksek olacak. İş hayatınıza gelince akımınız yerinde olacak. Eğer iş başvuruları falan yaptıysanız, iş hayatıyla alakalı iş başvuruları yaptıysanız gelin başlayın diyebilirler size. Çünkü akımınız yerinde görülüyor. İş hayatıyla alakalı bir ya da iki eksiğiniz olacak sizin. Her şey tam yüzde yüz olmayacak tabii ki. Bir yüzde yetmiş her şey iyi görülüyor iş hayatınızla alakalı. Eğer ortaklıklarınız falan var ise işe verebilirsiniz kendinizi, anlaşma yapabilirsiniz akımınızın sürekli olması için. İş hayatınızda bu yönde ilerleyecek görülüyor. Akım yerinde, yani bir şekilde kazanmaya devam edeceksiniz görülüyor. Efendim aşk hayatına gelince bazı Koç burçları aradığını bulamayabilir. Bazıları aradığını bulamayabilir. yüzde otuz, yüzde kırk civarı aşk hayatıyla alakalı aradığını bulamayabilir. Bandajlardan sıyrılacaksınız. Dünya kadar mutlu olmak isteyeceksiniz aşk hayatında. Eğer küsseniz küsler barışacaklar görülüyor. Birçok küslerin barışacak olduğunu görüyorum. Dünya kadar mutlulukla sizleri bekliyor.
Barışacak olan veya anlaşmayı sağlayacak olan sevgili Koç burçları dünya kadar mutlu olacak görülüyor. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.